Evet, gündemle ilgili konuklarım var. Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Mehmet Özcan ve Vatan Gazetesi yazarı Hüseyin Yayman. Her iki konuğumuza da hoş geldiniz diyorum ve Sayın Özcan, izninizle sizinle başlamak istiyorum. Efendim, bu biraz önce haberlerini de verdik. Cenevre 2 Konferansı, Suriye'deki infaz fotoğraflarının çıkması ve de İran'a yönelik davetin son anda geri çekilmesiyle gergin bir ortamda başladı. Suriye krizine barışçıl bir çözüm bulmak deniliyor ama mevcut durumda da sizce bu mümkün mü? Olasılıklar nedir?
Tabii maalesef şöyle bir acı tablo var. <clears throat> Yani Suriye'de yaşanan çok acı bir insanlık dramı var. Yaşamını yitiren 150 bine yakın insan var ve bunun duracağına ilişkin herhangi bir veri de ve bir ümit de yok ortada. Dolayısıyla bu aşamada en önemli hususlardan birisi ne olursa olsun tarafların bir araya gelip konuşabilmeleri. O nedenle Cenevre 2'de belki sonucundan ben de maalesef ümitsizim. Sonucunda çok fazla bir uzlaşı çıkabileceğini ümit etmiyorum. Akan kanın kısa sürede duracağını ümit etmiyorum ama masada olunması, masada tarafların bir arada olması, karşılıklı görüşmesi bu anlamda sürecin en azından diyalog yoluyla çözülmesi için, diplomasi yoluyla çözülmesi için veya taraflara baskı yapma için bir zemin oluşturduğunu düşünüyorum. O nedenle belki Cenevre 2'den de biz kısa süreli çok bir şey çıkmayacağını görüyoruz ki Kayhan Karaca'nın anlattıklarına baktığımızda fotoğrafın hiç de iyi olmadığını, oradaki en azından atmosferin, tarafların duruşlarında çok farklı bir değişim olmadığını, belki sizin de bahsettiğiniz İran'ın katılmaması ile ilgili bir sorun da olduğunu görebiliyoruz. Tabii o da enteresandır. Benim şahsi görüşüm, evet, önce şunu görmemiz gerekiyor. İran Suriye olayında İran'ın rolü nedir? Önce bunu görmemiz gerekiyor. İran özellikle işte son 2 gün önce ortaya çıkan o vahşet fotoğraflarının İran ortak faili midir? Yoksa değil midir? Bu görüntülerin hepsini Şebbiha mı yapmıştır yoksa gerçekten İran devrim muhafızları da var mı orada? Bunların biraz belki delillendirilmesi gerekiyor. İran'ın Suriye'deki katliamlarla ilgili ki kamuoyunda da çok yansıdığı, çok bilinen gerçekler var. İran'ın bizatihi silahlı güçlerinin dolaylı olarak Hizbullah'tan bahsetmiyorum. İran'ın doğrudan silahlı güçlerinin de Esed rejimiyle beraber bu çatışmalara katıldığına dair. Dolayısıyla İran o masada orada olduğunda hangi statüyle, hangi rolle olacaktı? Bunu belirlememiz gerekiyor. Sorumluluğunu belirli ölçüde belirlememiz gerekiyor İran'ın. Ama buna rağmen eğer taraflar arasında gerçekten bütün Bu olayın paydaşları arasında ister bunlar işte eli kanlı katil olsun veya mağdurlar olsun, bir araya geliniyorsa İran'da olsa ne olurdu? Bunun da tartışılması gerekiyor. Acaba bir adım daha sonuç alıcı bir şey olabilir miydi?
Peki.
İran'ın da orada olması sonuca götürücü bir adımı tetikleyebilir miydi? Bu açıdan değerlendirilmesi lazım. Evet, İran'ın ben bireysel olarak şu ana kadar edindiğim izlenim, Suriye krizinin başından itibaren İran'ın tutumuna baktığımda ben İran'ın orada müşterek bir fail olduğunu birçok olayda düşünüyorum ve İran'ın bu katliamlardan belirli ölçüde sorumlu olduğunu düşünüyorum. Ama öbür taraftan zaten asıl sorumlu Esed değil mi? Esed rejimi değil mi? Onunla görüşüyorsunuz. Bu toplantıda düşünün, Meksika var, Güney Kore var, Avustralya var. O zaman İran'ın da burada olup İran'ın da en azından yaptıklarını dizginleme anlamında, İran üzerine bir baskı oluşturma anlamında, belki Lavrov'la Amerika'yla arasında, Rusya arasındaki ortak bir uzlaşı, en azından asgari standartlarla bir uzlaşı üzerinden belki İran'a da baskı yapılması gerektiğini, masada tutarak İran'ın da kontrol edilmesi gerektiğini düşünüyorum. O açıdan baktığımızda Cenevre'de maalesef önümüzdeki günlerde işte Cuma günü de görelim.
Peki.
Ondan sonra tekrar fotoğrafı çekme şansı bu yakalayabiliriz Jülide Hanım.
Peki, madem Sayın Özcan İran özelinde devam ettirdiğiniz, Sayın Yayman tam da buradan devam edelim. Ban Ki-moon İran'a davetini geri çekmişti. Suriye Ulusal Konseyi'nin de açıklamaları var. Biraz önce haberimizde de verdik. Hizbullah üzerinden terör ithal ediliyor dedi. Amerika ve Rusya'nın açıklamaları taban tabana zıt. Siz bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Belli ki Montreux'deki görüşmeler gergin bir atmosferde başladı. Bir parça taraflar masada pazarlıktaki ellerini güçlü tutmak için önce olmazı gösterip belki Cenevre'de olur bir noktaya gelebilirler. Ama artık gelinen noktada bu Suriye meselesinin bu haliyle sürdürülmesinin imkansız olduğu bir kez daha gözüküyor. Burada tabii İran'ın pozisyonu önemliydi. Fakat İran meselesinde galiba başka sorular da sormak gerekiyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri İran'la yeni bir beyaz sayfa açmışken, İran Davos'a davet edilmişken, Suriye meselesinde doğrudan taraf olan İran'ın davet edilmemesi burada başka bir denklemin, politik denklemin, uluslararası hesabın olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. İkinci bir soru da galiba Rusya'nın İran meselesinde neden geri adım attığı ya da neden ısrarlı bir biçimde İran'ın masada olmasını talep etmediği sorusu önemli bir mesele. Suriye en başından beri, yani bu çok konuşuldu, tartışıldı, zaten krizin 3. yılındayız. Maalesef iç savaş orada devam ediyor. Kadınlar ölüyor, çocuklar ölüyor, masum insanlar ölüyor. Bu kabul edilemez bir durum. Bu sadece Suriye'deki dramı göstermiyor. Aslında dünyadaki uluslararası sistemin de dramını gösteriyor.
Eğer ki bir ülkede nükleer silahlar kullanılıyorsa, kimyasal silahlar kullanılıyorsa, bir iç savaş görüntüsü var ise ve uluslararası toplum buna sessiz kalıyorsa, Birleşmiş Milletler, NATO, bu aslında topyekün sistemin sorgulanması sonucunu doğurur ki bu da daha büyük bir kaosa belki yol açabilir. Bu noktada ben İran meselesinde Amerika ile Rusya arasındaki perde arkasında nelerin konuşulduğu ya da neden İransız bir masanın gündeme geldiği konusunda bazı soru işaretleri var. Bu noktada Jülide Ateş, Cenevre'de hangi karar alınırsa alınsın, hangi somut adım atılırsa atılsın, hangi hukuki yaptırım kararı verilirse verilsin, aslında Suriye krizinde uluslararası toplum, dünyanın vicdanı bir kanaate sahip ve er geç sonunda nasıl ki Kaddafi terk etmek zorunda kaldıysa, Saddam terk etmek zorunda kaldıysa iktidarı, Mübarek iktidarını terk etmek zorunda kaldıysa, Esad'ı da bekleyen son aynıdır.
Peki bu arada tabii Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim'in de açıklamalarından bir cümle verelim. O da der ki uluslararası toplum terörü destekledi, bunu kesmesini istedi ve komşularımız bizi sırtımızdan bıçakladı dedi. Muallim'in açıklamaları karşılığında Davutoğlu'nun açıklamaları, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Özcan?
Tabii şimdi Suriye krizinin başında, yani biz belki son fotoğraf karesini görerek Velid Muallim'in iddialarını değerlendirirsek yanlış olur. Yani Suriye krizi başlamadan önce Türkiye'nin Suriye ile olan işbirliğini ve Suriye ile olan yakınlığını bir öncelikle kayda geçirmemiz lazım. Suriye'deki Arap Baharı rüzgarı geldiğinde Türkiye'nin Suriye'ye yönelik tutumunu da çok net olarak görmemiz lazım. Ve o aşamadan sonra bütün çabalara rağmen Suriye'de demokratikleşme anlamında adımların atılmaması, Suriye'de kalıcı bir demokrasinin oluşmasının önünde Esed rejiminin engel olacağını ortaya koymasından sonra Suriye ile Türkiye arasında maalesef köprüler atıldı ve yeni bir fotoğraf ortaya çıktı. Artık eskiden bakanlar düzeyinde ortak bakanlar kurulu yapacak noktasına gelen iki ülke maalesef çok farklı noktalara savruldular. Türkiye orada bu sorunu bitirmek için diplomatik girişimlere veya hatta ailevi ilişkilere kadar her şeyi denedi. Bir aşamadan sonra artık o gösteriler başladıktan sonra, o gösterilerden sonra şiddet kullanılmaya başladıktan sonra tabiri caizse ok yaydan çıktı. Bir aşamadan sonra farklı noktalara geldik. Şu anda Türkiye, evet, Muallim Türkiye'yi suçluyor. Türkiye başka ülkeleri suçlar. Bu aşamada bu suçlamalarla, yani Türkiye'den Suriye'ye El-Kaide teröristleri geçiyor mu geçmiyor mu? Kolay değil. Yani 9-10 kilometre sınırı kontrol etti, oradan kimin geçip geçmediğini hepsini Tespit etmek çok kolay değil. Batı ülkeleri de ısrarla bunu yapıyor. Geçen yılda mesela Avrupa Birliği'nin üst düzey yetkilileriyle yapmış olduğum bir görüşmede Almanya'dan, Avrupa ülkelerinden Suriye'ye El-Kaide teröristleri gidiyor. Türkiye niye bunları durdurmuyor? Bunu söylemişti. Ben de dedim ki siz niye Avrupa'da durdurmuyorsunuz? Yani siz madem ki bu insanları tespit ettiniz, bunları biliyorsunuz, Avrupa'dan çıkışını niye engellemiyorsunuz? Şimdi bazı şeyler yani Türkiye'den hiçbir şekilde Suriye'ye şey gitmiyor demek, terörist gitmiyor demek, bu gerçekçi olmaz. Çünkü biz bir adım öne gidelim. Irak sınırından Türkiye'ye ne kadar terörist geliyordu PKK'lı, hatırlayın, saldırı yapıp geçiyordu. Yani o sınırları kontrol etmek, %100 kontrol etmek mümkün değil. Öyle bir coğrafyadan bahsediyoruz. O nedenle Türkiye evet bu konuda eleştirilere muhatap ama bunun karşılığında sadece Türkiye değil, bölgede artık orada insani bir dram yaşanıyor ve Esed rejiminin yapmış olduğu bu katliamlar son görüntülerle artık insanlık vicdanını aşan, sessizliğin çığlığını aşan bir aşamaya geldi. Şimdi böyle bir fotoğrafta o kanın durdurulması gerekiyor. Bu kanın durdurulması için evet Suriye'de terör gruplarıyla beraber, terör gruplarıyla bütün ülkeler mücadele etmeli. Türkiye de bu mücadele etmeli ve sonuna kadar da Türkiye El-Kaide ile ilgili tavrını ortaya koyuyor.
Peki.
Buradaki işte bu iddiaları da Türkiye açık olarak eleştirebilmeli ve bu iddiaları açık olarak da kendi yapacak olduğu sorgulamalarla ortaya çıkarmalı. Kaldı ki şu anda Türkiye artık maalesef şu gerçeğin altını çizelim, El-Kaide'nin hedef ülkelerinden birisi haline geldi. El-Kaide önümüzdeki dönemde Türkiye'de Allah korusun eylemler yapmayı planlıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin orada El-Kaide ile bir fotoğrafından ziyade evet Türkiye muhalefete destek veriyor. Bu muhalefete destek zaten Suriye ile yaşadığımız sorunun özünde bu var. Esed rejimine değil muhalefete destek veriyor. Türkiye bunu da saklamıyor. Bu fotoğrafta karşılıklı artık Türkiye'yi suçlama, Suriye'yi suçlamaktan ziyade akan kanın nasıl durdurulur? Yani Cenevre'de de tartışılması gereken bu. Yoksa karşılıklı tartışmayla herkes kendi durduğu yerden ateş ettiği sürece sadece daha fazla kan dökülür ve orada masum insanlar yaşamını yitirir. Yani her ne kadar bütün dünyanın gözünde her şey cereyan etse de olan şudur, olan oradaki kadınlara oluyor, çocuklara oluyor, oradaki masum insanlara oluyor.
Peki. Ne yazık ki.
Bu gerçeği artık dünya görmeli, bunun üzerinden konuşmalı.
Evet. Sayın Özcan, süreyi adaletli kullanmak adına Sayın Yayman'la devam etmek istiyorum.
Tabii ki.
Bu Batı'nın ve Rusya'nın da aslında temel endişesi radikal unsurlar. Cihadistlerin özellikle bir İslam devleti adı altında yaşamak adına bölgedeki varlığını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hangi tehlikeleri barındırıyor?
Tabii ki bu çok tartışmalı bir konu Jülide Ateş. Fakat son tahlilde şunu görmemiz gerekiyor. Eğer ki bugün dünyada bir cihadizm ve bir El-Kaide sorunu varsa bunun tek sorumlusu Amerika Birleşik Devletleri'dir. Amerika Birleşik Devletleri CIA laboratuvarlarında ürettiği El-Kaide ve tırnak içinde söylüyorum İslamcı terör dalgasını dünyada bir yeşil kuşak üretmek maksadıyla 1978 Afganistan işgalinden sonra maalesef bunu bütün dünyaya bela etti ve zaman zaman da işte bir taraftan bu yapıları yani Afganistan'da SSCB'ye karşı cihadistleri destekleyip bunlara silah yardımı, mühimmat yardımı, insani yardım sağlarken diğer taraftan ise işte 11 Eylül saldırılarından sonra El-Kaide'ye karşı operasyonlar yaptı ve bildiğimiz hikaye yaşandı. Bu anlamda Batı'nın bu tırnak içinde İslamcı terör fobisini aynı zamanda kendilerinin ürettiğini görerek bu gerçekçi reel politiği teslim ederek buradan başka bir noktaya gelebiliriz. Tabii ki Suriye'deki mesele sadece Esad meselesi değil. Şunu akıldan çıkartmamak gerekiyor. Orta Doğu'daki haritalar 1916 yılında İngiliz ve Fransız askerler tarafından çizilmiş olan haritalar ve bölgedeki bir nüfuz alanı var. Güç alanı var. Güç oyunu var. Bu anlamda yani Suriye'de mesele Esad değil. Suriye'de bir tarafta Rusya var, diğer tarafta İran var, diğer tarafta İngiltere, Amerika ve Fransa var. Ve bu noktada gerçekten çok yani meseleyi sadece cihadistler, Esad parantezine koyarak burada nasıl bir iktidar olacak sorusu bence gerçeğin maskelenmesi anlamına geliyor.
Peki. Evet.
Buradaki gerçek bu Suriye'nin paylaşılması nasıl olacak? Rusya'nın buradaki üsleri, Rusya'nın nüfuz alanı ne olacak? Diğer taraftan 1916'da Fransa'ya bırakılan Suriye'nin geleceğinde kim etkili olacak? Amerika mı etkili olacak?
Peki. Bu sorular yanıt bulmalı diyorsunuz.
Yoksa Fransa'yla Rusya yeniden anlaşıp başka bir denklem mi ortaya çıkacak?
Bir diğer başlıkla devam etmek istiyorum Sayın Özcan. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Brüksel temaslarıyla devam edelim. Burada verilen mesajlar, 17 Aralık sonrası yaşanan gelişmelerin yankısı, elbette HSYK tartışmaları Avrupa Birliği'nin de merceğinde. Komisyon Başkanı Barroso'nun bu konuda söyledikleri var. Karşılığında Başbakan'ın buna verdiği yanıt nasıl algılanıyor Türkiye'de yaşananlar ve HSYK teklifi?
Tabii şunu görmemiz gerekiyor. Türkiye-AB ilişkileri bizim dış politikada önemli çıpalardan birisidir. Ve Türkiye Avrupa Birliği ile ilgili olarak her ne kadar hatırlayın geçmiş dönemlerde Türkiye'nin ekseni kaydığı tartışmaları çok yaşandı bu ülkede. Ama ondan sonra Avrupa Birliği ile önemli bir gelişme, bir ivme kazanılmıştı. Maalesef daha sonra özellikle ben Türkiye'den değil Avrupa Birliği'nden kaynaklanan sorunlardan dolayı, Avrupa Birliği'nin kendi içsel sorunlarından dolayı ekonomik kriz başta olmak üzere kimlik sorunu yaşayan bir Avrupa var karşımızda. Nasıl bir Avrupa geleceği olacağı, şekilleneceğine ilişkin inanç ve kararlılığın olmadığı bir Avrupa Birliği var. Avrupa Birliği'nin bu çerçevede Türkiye ile krizin göbeğinde Kıbrıs konusunu koyarak Sürdürdüğü bir maalesef müzakereye devam ettiğimiz halde işte 10-15 başlığın kapatılması veya askıya alınması söz konusuydu. Şimdi böyle bir ortamda 2013'ün sonucunda hatırlayın önemli bir anlaşma yapıldı. Geri kabul anlaşması karşılığında vizesiz Avrupa. Burada da ciddi sorunlar var. Bunları da ben ciddi eleştirdim. Özellikle Avrupa Birliği'nin 3 sene sonra vize konusunda Türkiye'ye verdiği taahhütleri yerine getirip getirmeyeceği konusunda endişelerim var. Niçin endişelerim var? Bu konuda uzun süreden beri çalışan bir akademisyenim. Mesela Makedonya'dan giden işte 50-100 tane siyasi iltica talebinde bulunan Makedonya vatandaşına karşılık bu vize serbestisi anlaşmasını askıya almaya hemen tartışıyor Avrupa Birliği. Yarın bir gün vizeler serbest olduğunda Türkiye'den de gidecek. Diyelim ki 500 kişiden sonra bunu bahane ederek bu yükü Türkiye'ye atmaya çalışacak Avrupa Birliği. Böyle bir endişem var. Ama buna rağmen özellikle İçişleri Adalet alanındaki faslın açılmasının ön koşulu olarak bu anlaşma imzalandı ve önemli bir anlaşmadır. Türkiye burada özveri göstermiştir. Bunun altını çizmemiz lazım. Avrupa Birliği değil, Türkiye özveri göstermiştir. Türkiye ilişkilerin yeniden dinamik kazanması, heyecan kazanması adına böyle bir önemli adımı atmıştır. Bunun karşılığında da 2014 yılı hatırlayın Avrupa Birliği ile ilgili yeni bir atılım yılı olacaktı. İşte bunun başında maalesef işte HSK üzerinden, yargı üzerinden, yürütme yargı üzerinden Türkiye'de yaşanan bir çatışma, bir tartışma ortaya çıktı. Ve bu da Avrupa Birliği üzerinde tabii ki belirli ölçüde Avrupa Birliği müzakere eden bir ülke olarak bu konularda görüşünü açıklayacaktır. Kamuoyunda şöyle bir algı var. Avrupa Birliği bu konuda niçin görüş açıklıyor? Onları niye ilgilendiriyor? Hayır, ilgilendiriyor. Çünkü biz siyasi anlamda Kopenhag kriterleri çerçevesinde 2005 müzakere çerçeve belgesine attığımız imza var. Orada der ki aday ülkelerde, müzakere eden ülkelerde siyasi kriterler anlamında gözetleme, denetim ve raporlama Avrupa Birliği'nin görevidir. Bu çerçevede Avrupa Birliği Türkiye'de meydana gelen her türlü olayda bu tür, yani yasama yürütme arasında değil, yargı içinde, yasama içinde, yürütme içinde olaylarda mutlaka görüşünü belirtecektir.
Evet.
Bu anlamda dün Brüksel'deki toplantının en azından Türkiye'de bazı da tartışıldı, çok tartışmalı, çok restleşme şeklinde geçecek. Bu şekilde geçmeyeceğini ben dün de açıklamıştım. Bu bir müzakeredir, bir işbirliği sürecidir. Türkiye'nin şunu görmemiz gerekiyor. Türkiye Avrupa Birliği ile ilişkilerini düzeltmek ve hızlandırmak durumundadır. Türkiye dünyada sadece Orta Doğu'yla, Asya'yla veya işte Uzak Doğu'yla ilişkilerini güçlendiren değil, Avrupa Birliği temel dış politika çıpısını hiçbir zaman kaçırmaması gerekir. Hükümetin de devletin de zaten temel stratejilerinden biri budur. Bunu gözden kaçırmamamız gerekiyor.
Peki Sayın Özcan, Sayın Yayman, aynı konuyu size sormak istiyorum. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Barroso, hukukun üstünlüğü, erklerin ayrımı ilkelerine uyulmalıdır dedi. Başbakanın bu konudaki görüşleri malumunuz. Buradan ortak bir akıl çıkar mı, ne dersiniz?
Ben kesinlikle çıkacağına inanıyorum. Bu meselenin bir HSYK'ya bakan yönü var. Bir de bir tarihsel arka plan var Jülide Ateş. Bu tarihsel arka planı görmeden HSYK krizini anlayabilmek belki doğru olmayabilir. Bakın biz 51. yıldan bahsediyoruz Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde. Yani 1963'te rahmetli İsmet İnönü tarafından, Başbakan tarafından imzalanan bir anlaşma var. Ankara Anlaşması var ve bu bir karşılıksız aşk gibi 51 yıldır, yani dünya tarihinde görülmemiş bir müzakere pratiğinden bahsediyoruz. Böyle olunca tabii yani çok şey söylenebilir burada. Sadece Avrupa Birliği HSYK meselesinde değil. Keşke Türkiye'nin başka meselelerinde de Türkiye hükümetlerini cesaretlendiren, motive eden, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile entegrasyonunu hızlandıran demeçleri olsaydı. Çünkü burada gerçekten çok çelişkili durumlar var ve bu tabii Türkiye kamuoyunda Avrupa Birliği aşkının sönmesine, küllenmesine yol açıyor. Bu işin bir tarafı, yani bugünkü sadece hükümetle ilişkili değil, geçmiş hükümetlere de Avrupa Birliği'nin bu anlamda bir moral motivasyon, onları cesaretlendirmek, Türkiye'de hukukun üstünlüğünü, özgürlüklerin alanının genişletilmesini, en azından darbelere karşı çıkmak anlamında Avrupa Birliği'nin bu anlamda sicilini biliyoruz. Diğer taraftan HSYK meselesine geldiğimizde bu Türkiye'de biliyorsunuz sürekli biz gündelik düşünüyoruz ve gündelik olaylar üzerinden bazılarımız çok ümit var, bazılarımız ise çok karamsar oluyor. Ama burada önemli olan Türkiye'nin rotası. Türkiye'nin rotası da şu, bugünkü hükümetten bağımsız olarak Türkiye-Avrupa Birliği meselesinde bunun adı işte ister Venedik kriteri, ister Kopenhag kriteri, ister Brüksel kriteri olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir devlet politikası olarak Avrupa Birliği ile olan ilişkileri belli ve bu hükümetlere bağlı olmayan bir politika. Bu anlamda HSYK meselesindeki uyarıları önemli.
Peki.
Zaten Sayın Başbakan da biz bu uyarıları önemseyeceğiz, bu uyarıları dikkate alacağız dedi. Ama orada şöyle bir soru var.
Tamam.
Avrupa Birliği'nde de tek tip bir HSYK uygulaması yok. Orada da çeşitli uygulamalar var ve bu ortak akılla doğru bir yol bulunacaktır.
Peki Sayın Yayman, Sayın Özcan, katılımlarınız, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Reklam arasına gidiyoruz.